Hey hey, çekilin yoldan. Vahşi batıdan geliyorlar. <laughs> Efendim hepinize sevgiler, saygılar gelsin. Bugün gördüğünüz gibi o bir tane şey vardı, daha önce söylemiştim. Kliviticiğin <laughs> tarzında yine karşınızdayız. O kadar uzun zaman oldu ki gerçekten bu kot etek giymeyeli. Herhalde en son ne zamandı? Üniversitede falan giymiştim. Ama e, bunu görünce hakikaten çok hoşuma gitti, böyle derilerle falan birlikte. Efendim nasılsınız, iyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Haftanız nasıl geçiyor bilmiyorum ama ben bugünü perşembe sanıp yarın cuma ne yapsak ne güzel, son bir gün kaldı. Haftayı tamamlıyoruz kazasız belasız derken beni de e, sevgili yönetmenim dedi ki Başak Hanımcığım bugün çarşamba yalnız farkındaysanız. Daha bir perşembemiz cumamız var dedi, beni kendime getirdi sağ olsun. Efendim programımız başladı. Tabii ki yorumların hepsini de okuyorum. Bazı arkadaşlarımız postiş için demişler ki ya Başak Hanım bence doğal haliniz daha güzel. Evet, bugün yine gördüğünüz gibi nasıl Büşra'cığım yalnız bir fön çektiysen bir kırık fön. Dünkü fönün bugün devamını kullanıyorum. Hiç kuaföre gitme gereği duymadım. Öyle bir e, e, styling yapan bir e, çalışma arkadaşım var ki yaptığı fönü bugün de kullanıyoruz ki ben zaten dalgalı fönü aslında bir gün sonra kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü o dalgalar daha da açılıyor. Daha da doğal hale geldiği için daha çok hoşuma gidiyor. Bugün de o yüzden sevgili becerikli stylingimizi yapan arkadaşımızın saçlarıyla karşınızdayım. Ben de sevdim bunu, hakikaten uzun zaman olmuş hep düz kullanmaktan. Efendim nasılsınız, iyi misiniz? Ee, evde sıhhatler yerinde midir? Ananız, babanız, çocuklarınız, eşiniz, dostunuz, akrabalarınız, sevdiklerinizin sağlığı yerindeyse geri kalanı hallederiz, hiç merak etmeyin. Tabii bugün yine konularımız var ama özellikle işleyeceğim bir konu var ki hani birazcık da tabii hep magazin yapmıyoruz biliyorsunuz. Magazinin dışında da gün, güncel hayatın içerisinde beni çok etkileyen, böyle duygusallaştıran, birazcık olsun bize insan olmanın, vefanın, merhameti hatırlatan hikayelere de yer veriyoruz. Bugün öyle bir hikaye gelecek ki önünüze gerçekten. Ben çok duygulandım, çok etkilendim bundan. Ee, insanların artık birbirine tahammül edemediği, evliliklerin kutsallığını yitirdiği, insanların birbirinin suratına bakıp da gülümsediği ama arkadan iş çevirdiği, herkesin ilişkide B planı olduğu, artık saflığın ve güzelliğin yerine menfaatin ve çıkarların ön plana çıktığı. Tabii ki genelleme yapmıyorum, içinde iyiler de var. Ee, kendi E, ilişkilerimize baktığımız zaman saf sevgili olan ilişkilerimiz de var ki benimki öyle zaten. Güzellikle bakıyorum ona, e, kalbine bakıyorum, e, yüzüne bakıyorum, güzelliğine bakıyorum, bana bakışına bakıyorum, ilgisine bakıyorum, adamlığına bakıyorum. O yüzden de bakarken ilişkilerde direkt cüzdanına, cebine, B planımda o olmazsa başkası olursun diye bakmıyoruz. O yüzden de mutlu ilişkinin formülü kalbi temiz tutmaktan geçiyor zaten. Dedikten sonra isterseniz ilk konumuz gelsin. Demet Özdemir'i özlemiştik aslında uzun zamandır çünkü e, dizi projesiyle falan yoktu ortalıkta. Bir geldi, pir geldi. Gelsin bakalım Demet doğum gününde yeni partneri sevgili Çağatay Ulusoy için neler söylemiş.
Nasıl bir partner?
Valla çok naif, çok kibar, e, çok yetenekli tabii ki söylememe gerek yok bence. Sadece biz daha tam olarak sahneleri beraber çekme timingiyle ilgili çok fazla vakit geçiremedik daha. Ama e, birkaç günlük olan setimizde e, gayet güzel. Setimizin diğer oyuncuları da çok güzel. Bence iyi bir sinerji yakalayacağız gibi hissediyorum. Umarım seyirciye geçer. Profesyonel olmadan deneyimlediğim bir yolculuktu aslında ama şimdi bu biraz da karakterin ete kemiğe büründüğü bir hal olunca e tabii çalışmam gerekiyor. Sevgili Metin Özülkü ile çalışıyoruz. E, işte karakterin kendi e, varlığını yarat, yaratım sürecinde başka türlü aslında sancılar çekerken bir de e, iyi şarkılar, doğru şarkılar ve iyi okumayla ilgili de bir serüvene girdim. Benim için bir challenge diyebilirim. Umarım izleyici e, dinlerken hem karakteri benimser hem de duyduğu şarkılar, benim sesim onların aslında hoşuna gider. Benim temennim o.
Siz peki tatmin oldunuz mu sesinizden?
Ya çok iddialı olmadığım için aslında oldum biliyor musunuz? <laughs> Yani.
Evet, Demet Özdemir. Ben onu aslında Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde daha çok böyle yakından böyle izlerken falan tanımış oldum, tanıma şansı yakaladım. Güzel bir kadın bence. Üstelik de düşünsenize dans kariyerine, yani dansçı olarak başlayıp kliplerde ya da gittiği yerlerde dans ederken kariyerini oyuncu olarak devam ettirip ondan sonra oyunculuk serüvenine girdikten sonra da başarı elde etmiş bir kız. Üstelik de anne babasıyla, babasıyla annesi ayrıldıktan sonra kardeşiyle birlikte bir hayatın içinde savaşa atılmış. Baktığınız zaman zaten oyunculara ya da böyle geçmişlerine bir bakın, mutlaka bir aile travması var. Bu sadece sanmayın ki Türkiye'de var. Dünyanın her yerinde başarı elde etmiş oyuncular olsun, e, televizyon dünyasının şöhretli isimlerinin geçmişleri mutlaka travmatik bir aile hikayesiyle dolu. Benim dinlediklerim Hollywood yıldızlarında da vardı böyle anne baba ayrılmış ya da baba anneyi öldürmüş, işte işkence görmüş aileler, çok fazla şiddet görmüş, travmalar yaşamış çocuklar.
Demet de aslında hayatı birazcık öyle, biraz yokluk içerisinde geçmiş. İzmit'ten zaten e, İzmit'te yaşarken bir anda İstanbul'a yolu düşüyor. Ama tabii şöhret eskiden bana göre, bakın şimdi şöhretli olmakla başarılı e, başarıyı elde etmek arasında çok büyük farklılıklar var. Onları bir defa birbirinden ayırmamız gerekiyor. Şöhreti yakalamak çok zor değil. Bugün çıkıp da yapacağınız absürt bir şey, hele ki sosyal medya fenomeni olmak ya da influencer olmak. Hani diyorlar çok emek verdim. Ne çok emek verdiniz Allah aşkına? Hani bugün dışarıda kariyer yapmak için eğitimini tamamlayan anne babalar çocuklarını okutmak için kaç işte çalışıp da aman okulumuzu okusun, aman çocuk geleceğini sağlasın diye üniversitesinden yüksek lisansına kadar bu kadar emek sarf edip çocukların işe girdiklerinde aldıkları maaşlar da ortada. O yüzden hani böyle çok abartılarak anlatılıyor da sizin bugün bir tane paylaştığınız postla insanlar iki ay asgari ücretle çalışıp ancak onu alıyor. O söylediğim de en düşük rakamlı, böyle yeni yetme influencerlar için söylüyorum. O yüzden Demet de iyi bir ibre yakaladı. Bakalım e, Çağatay Ulusoy'la nasıl bir şey yakalayacaklar? Çünkü Çağatay'ın son dizisi, aslında ben çok umutluydum o diziden, onu söyleyeyim, izliyordum da zaten. Ama istedikleri reytingi almadı. Kıvanç Tatlıtuğ da biliyorsunuz en son yaptığı dizide de ilk önce çok güzel başladılar. Reytingler çok iyiydi. Ama sonra ne olduysa ikinci sezona girdiklerinde istedikleri şeyi yakalamayınca erken sezon yapmak ve final yapmak zorunda kaldılar ikinci sezonda. Demet de şimdi Çağatay'la kamera karşısına geçecek. Bakalım nasıl bir çift olacaklar. Şimdi burada Çağatay Ulusoy yeraltı dünyasından bir kabadayıyı canlandırıyor, Eşref diye. Ve canlandırdığı kabadayı da iyi huylu, aslında mert, delikanlı ama bu camianın içine girmiş. Hayat onu buraya getirmiş, yoksul bir ailenin oğlu. Diğeri de bir şarkıcıyı canlandıracak. O yüzden de sevgili Metin Özülkü'ye de sevgilerimi gönderiyorum. Çok sevdiğim Eda Metin Özülkü çifti, çok beğendiğim, müzisyenliğini çok inandığım isimlerden bir tanesi. Doğru yerden de eğitim almış. Ama bence Demet'in zaten altyapısında e, şarkı söyleyebilecek, onu da kaldırabilecek zaten bir altyapısı vardı. Şarkı söylerken onu hissediyorsunuz. Hani bir insana bir şeyin eğitimini verirsiniz ama yapabileceği bu kadardır. Ama Serenay olsun, Demet olsun ve hatta Demet Evgar da aynı şekilde e, sesi çok iyi olan isimlerden bir tanesi. O yüzden bu üç tane hanıma baktığınızda sesleri gayet güzel. Eşref Rüya yakında başlayacak. Kanal D'de yayınlanacak. Herkes büyük bir merakla bekliyor. Bakalım istenilen e, reytingi yakalayabilecekler mi? Çünkü önemli olan birbirlerine olan uyumları. Eğer izleyici onları aşk içerisinde, Yalı Çapkını'nda nasıl ki efendime söyleyeyim bir aşk doğdu oradan. Orada ilişkide e, Mert Ramazan ile Afra Saraçoğlu'nun birbirlerine olan bakışları ve duygularına, aşklarına izleyici inanıp öylesine sarıldılar ki senaryo ve hikaye. Bakalım buradan bir şey çıkar mı? Yani çünkü biliyorsunuz yakın temasta olup da bu kadar fazla vakit geçirince çiftler arasında aşk da kaçınılmaz oluyor. Ve mutlaka oradan bir aşk hikayesi çıkabiliyor. Bakalım bu çiftlerde de böyle bir şey olacak mı? Çünkü başlayacaklar aşk yazmaya. Çünkü ikisi de bekar. Hani belki birisi evli olsa e, hikaye yazılırken biraz daha itinalı davranabilir magazin basını arkadaşlarımız ama çok sık vakit geçirmeye başlayınca etkileşim olabiliyor. Umarım bu hikayede e, reyting alsın diye böyle bir e, senaryo yazmazlar. Çünkü izleyici artık bunu iyi keşfediyor. Bakalım göreceğiz efendim. Aralarında bir aşk olur mu? Buradan bir şey çıkar mı? Çıkmaz mı? Hep birlikte göreceğiz, fark edeceğiz dedikten sonra iki gözümün çiçeği geliyor. <laughs> İki gözümün çiçeği, son zamanlarda giydiği kıyafetlerle gözlerimizi kanatan bir isim. Son e, albüm kapağı dışında sahne aldığı yerde kıyafetiyle hepimizi şaşırttı. Gelsin bakalım.
Şimdi de bana yarim yarim, gül biraz dokunma
Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben e, aslında hiçbir yere katılmıyorum biliyorsunuz ama Amor benim için çok kıymetli, çok değerli ve yaklaşık birkaç yıldır onunla çalışıyorum. E, artık ailemden biri gibi. E, heyecanlıyım onun adına ama e, şanslıyım çünkü birkaç e, çalışmasını yakından gördüm. Gerçekten hepsi sanat eseri.
Ama şimdi oldu mu Atakan Bey? Siz ne demek istiyorsunuz yani? Ha? Banu Alkan gibi mi giyiniyor demek istemişsiniz burada Sibel Can? Hayır, nedir amaç? Yani şey mi demek istediniz? Yani Sibel Can zaman geçtikçe Banu Alkan gibi giyinmeye başlıyor artık Başak Hanım. Yani bir erkek olarak ama yakaladığınız şey çok önemli gerçekten. Çünkü son zamanlarda özellikle Sibel Can'ın şu son giydiği kırmızı, o albüm kapağında ve albümünde afişlerinde kullandığı şey bize Banu Alkan'ı şey evet Banu Alkan'ı bize hatırlattı. Çünkü o da biliyorsunuz böyle kumaşları alır, sarar sarar, şuradan getirir bir yerden fiyonk yapar, bir gül koyar. Öyle olmuş. Şimdi bakın, kadınlar kilo alır, kilo verir. Ben kadının bedeni üzerinden yapılan yorumlara şiddetle karşıyım.
Ki zaten Sibel Can'a balık et de çok yakışıyor. Ben Sibel Can'ı çok zayıf düşünemiyorum. Mesela ben Işın Karaca'yı da çok zayıf düşünemiyorum. Onlara balık et yakışıyor. Sadece balık etli olabilirsiniz ama kıyafet seçiminiz sizi sahnede çok daha farklı gösterebilir. Şuradaki kıyafet Banu Alkan'dan ne farkı var Allah aşkına? Şuraya bir tane böyle bir tüy taksanız Banu Alkan'ın e, bu işte galalarda ya da televizyon programlarında giydiği kıyafet. Şu kıyafeti çok beğendim. İşte Sibel Can'ın son giydiği galada katıldığı, gittiği sahnesinde giydiği kıyafet. Bu da geçen yıl katıldığı bir davette beğendiği bir kıyafetiydi. İsterse bir kadın ki Sibel Can'ın göğüs kafesi ve gerçekten dekoltesi çok güzel bir kadın. Balık etli olduğu içerisi içinde farkındaysanız pürüzsüz ve gayet de yaşının en güzeli kadınlardan bir tanesi ki ben yüzünü de çok beğenirim. Ki zamanında bana soracak olursanız Hülya Avşar'dan çok daha güzel bir kadındı. Ben Sibel Can'ın gençliğini Hülya Avşar'dan çok daha güzel buluyorum. Hakikaten su gibi. Tabii ki Hülya Avşar da çok güzel bir kadındı. Ama Sibel Can yaş aldıkça güzel yaş alan, o güzelliğini de koruyan kadınlardan bir tanesiydi. Sürekli kilo alıp kilo vermedi. O yüzden de çok fazla böyle deformasyona uğramadığını düşünüyorum vücudunun. Ama şuradaki kıyafeti artık son zamanlarda o kadar eleştiri alıyordu ki Sibel Can, hani sahne kostümleriniz, işte bir gümüş kıyafet var. Birazdan gelecek ekranda göreceksiniz. O gümüş kıyafet fecaatti. Yani ne ben niye kilo aldın da, hayır efendim hayat bu. Ben de geçen yıl e, bir iki bin yirmi iki yılında ilaçlarımdan, kullandığım ilaçlardan, rahatsızlığımdan, bir de o dönem birazcık rahatlığın da verdiği bir süreçte bir kilo aldım. Hem de baya baya kilo aldım. Yani yirmi kiloya yakın bir, e, evet on yedi on sekiz kiloya yakın bir kilo aldım. İnanın bana kilo aldığım zaman hayatım boyunca hiç kilo almayan, hep bir elli beş ile elli yedi arasında giden bir kadın olarak o aldığım on yedi on sekiz kilo beni öylesine zorlamaya başlamıştı ki ciğerim <laughs> yağ bağladı efendim, safra kesemi kaybettim. Sonra merdivenlerden çıkarken ikinci katta ev, çıkarken merdivenden zorlanmaya başladım. Diz kapaklarımda ağrı oldu, otururken fazla oturamamaya başladım. Yani vücut alışık olmadığı bir kiloyla karşılaştığında şoka giriyor. Ve baktım ki tatlım, canım Başakçığım, üzümlü kekim, sen ne yapıyorsun çocuğum dedim kendi kendime. Böyle bu kiloyla devam edersen ki herkes bana ay Başakçığım çok yakıştı dediler. Hayır, ufak tefek bir kadınsanız kilo çok kötü duruyor bence. Yani nasıl kötü duruyor? Bir defa yaşınızın çok üstünde gösteriyorsunuz. Sağlık açısından organlarınız alışık olmadığı için yağ bağlıyor. Yani kilonun vücuda bir faydası yok. O konuda bir anlaşalım. Görüntüyü boş verin. Sağlık olarak bir defa kilonun vücuda çok fayda, fazla faydası yok. E ben baktım ki safra kesemi kaybettim. Giderek konu ciğerlere, <laughs> bağırsaklara, böbreklere, dalağa falan gelmeye başlayınca kilo vermeye karar verdim ve bu süreci de bir yıl içerisinde bu şekilde geçirdim. O yüzden Sevgili Sibel Can da balık etli, beğeniyorum ben onu ama seçimleri çok kötü olduğu için bakın şurada kilosunu gayet güzel saklamış, gayet balık etli, göğüsteki dekoltesi çok ölçülü ve çok güzel, bacak dekoltesini de gayet güzel beğendim ama o gümüş rengi yani gerçekten gözlerimizi kanattı. Denizin içerisinde uzun süre e, yiyeceğe ve besine <laughs> maruz kalmış bir deniz kızı edasıyla bizi birazcık şaşırttı. Tombul bir deniz kızı olmuştu kendisi. O yüzden de çok beğenmedik ama bu halini çok beğendim. Sevgili Sibel Can, sen kilo alsan da kilo versen de sahneni, sesini çok beğeniyoruz. Ama sahne kıyafetlerinde ne olursa olsun o siyah kadife üzerine yaptığın taşlı kıyafetini keşke albüm kapağını öyle yapsaydım. Bunlar artık çok demode. Birazcık da milenyum çağını yakalamak lazım. Sibel Can herkesin bildiği bir isim ama yeni jenerasyonu yakalamak adına birazcık yenilenmek gerekiyor. Geçmişte değil, geleceğe birazcık yüzümüzü çevirmek gerektiğini düşünüyorum ama seviyoruz kendisini dedikten sonra şimdi bir hikaye gelecek. Ben izlediğim zaman bunu programa bugün taşımayı çok istedim. Çünkü hikaye beni çok etkiledi. Allah herkese böyle bir aşk, böyle bir sevgi nasip etsin. Yani şöyle şunu kendim için söyleyebilirim. Allah kimseyi kimsenin tabii ki eline bırakmasın. İnsan eti ağırdır derdi annem. Hakikaten öyle. Ama ben engelli bir babanın evladı olarak babamın bacakları kesildiğinde annemin ona gösterdiği merhamet, annemin ona gösterdiği, bakımına gösterdiği e, o sevecenliği, o başını okşarken, onu yıkarken ona gösterdiği özen benim hayatımda çok örnek aldığım bir durumdu. O yüzden hani ben de sevdiğim adamın başına böyle bir şey gelse e, annemin gittiği yoldan giderdim diye düşünüyorum. Çünkü biz böyle bir annenin evladı olarak büyütüldük. Vefa çok kıymetli bir şey. Gelsin bakalım hikaye, bakalım sizde hangi duyguya sebep olacak.
Bu fotoğrafta gördüğünüz kadın eşi ağır beyin hasarı geçirdikten sonra ondan boşandı. Fakat verdiği bir karar tüm dünyanın onları konuşmasına sebep oldu. Chris ve Brandon uzun süre lisede sevgili olduktan sonra nihayet evlenmeye karar verdiler. Evlendikten tam iki sene sonra ise Brandon büyük bir trafik kazası geçirdi ve beynine aldığı hasarla uzun süre komada kaldı. Uyandığında motor ve bilişsel becerilerinin büyük bir çoğunluğunu kaybetmişti ve hafızası ise sadece son birkaç saniyelik anlardan ibaretti. Brandon'ın başka bir yakını olmaması sebebiyle yıllar boyunca bakımıyla Chris ilgilendi. Fakat çocuk sahibi olma hayalini Brandon'la gerçekleştiremeyeceğini anladığında ondan tek bir şartla boşanmaya karar verdi. Boşansalar bile hala Brandon'ın bakım vereni ve yasal vasisi olmaya devam edecekti. Chris, Brandon'la birlikte hayatına devam etti ve yıllar sonra James adında yeni bir adamla ilişkiye başladığında James, Chris'in hayatındaki bu gerçeği kabul etmek zorundaydı. Uzun yıllar boyunca hep birlikte yaşadılar, çocukluğu kocaman bir aile oldular ve karısının eski kocasının bakımını üstlenen James'e sorulduğunda Chris'i gerçekten sevebilmemin yolu önce Brandon'ı sevmekten geçiyordu diye cevap verdi. Gerçek aşk sonsuza kadar mutlu olmak değil, en umutsuz zamanlarda bile sevdiğiniz kişiye sahip çıkabilmektir.
Ee, bu hikayeyi dün gece evde böyle otururken bir anda karşıma geldi. O kadar etkilendim ki. Yani duygularımızı gerçekten son zamanlarda özellikle de bu öğleden sonra kuşaklarını e, izlemeye başladığımızda o kuşaklarda gördüğümüz ilişkiler o kadar artık bizi, yeni jenerasyon gençlerimizi evlilik konusunda o kadar uzaklaştırdı ki artık yeni jenerasyona baktığınızda evlenmekle ilgili düşünceleri e, evleneceğim ama hani çok sıkılırsam olmazsa da bırakır giderim, ayrılırım ya da boşanırız ne olacak ki denildi. Hani eskilere sormuşlar uzun evliliğin sırrı nedir diye, sizler sökülenleri çöpe atarken biz dikerek yama yapıyoruz demişlerdi. İlişkilerde hakikaten böyle bir kavram vardı geçmişten gelen. Anneannelerimiz, annelerimiz <coughs> öyle bir jenerasyondan gelen ebeveynlerimiz vardı. Ama şimdi dönüp baktığınızda kadınlar komşularından ya da çevrelerinde başka insanlarla ilişki yaşayarak, hamile kalarak, evinde aynı yastığa baş koyduğu adamdan bunu saklayarak, doğan çocuklarının e, kimliklerini baba başka birisiyken babanın, ya çocukların babası başka biriyken yanında birlikte aynı yastığa baş koyduğu adama bunu empoze ettiren, acımasızca bu sırla yaşayan, sonra da gerçekler ortaya çıkıp ya da karşı taraf artık ben hazırım, biz bir yola girebiliriz dediğinde aynı yastığa baş koyduğu bir tane ya da iki tane çocuğu karşı tarafa yamadığı adamları terk ederek çekip gidebiliyorlar. Ya da D N A testlerinde, stüdyoda başkasından çıkan adamlar için mutluluk çığlığı atıyorlar. Ya da erkek ya da kadın cinsiyetsizce, kimliksizce fark etmeden ellerini tutup sevgilileriyle eşlerinin karşısına geçip arsızca, utanmadan ilişkilerini söyleyebiliyorlar. Ve dönüp baktığınızda insanlar yokluk çektiklerinde de sırtlarını dönüyorlar birbirlerine. En ufak bir kavgada kimse kimsenin kahrını çekmek istemiyor. Oysa ki bu hikaye beni çok duygulandırdı. Çünkü Allah herkese hakikaten böyle bir sevgi nasip etsin. Hani Türkiye'ye dönüp baktığınızda bunu Türkiye'de kaç erkek kabul eder? Emin olun ki yüzde yüz söylüyorum. Hiç kimse böyle bir şey kabul etmeyecektir. İşte yurt dışında gördüğümüz bir şey var. Şimdi baktığınızda hani Hikaye belki size şey gelebilir, hani şimdi neticede bu hanımefendi bu adamla aşklı bir evlilik yapıyor. Ama adamın kimsesi yok. Onu götürüp bir bakım evine bıraktığı zaman orada sefil olacağını da çok iyi biliyor. Bu yüzden de Allah herkese bu hanımefendinin merhametini nasip etsin. Ve hanımefendi beyefendiye bakarken çocuk da istediği için ve artık o da asla eski sağlığına kavuşamayacağı için iki tarafta denge tutmak için kendisiyle birlikte olmak isteyen insana böyle bir şartı koşuyor. Hanımefendinin yaptığı çok büyük bir şey ama onu bu haliyle çocuk gibi bakmayı kabul eden yeni eşe de helal olsun diyorum. Hani cennetin cehennemin kapıları neyle açılır derseniz, ebedi hayatta sorgulanırken karşınıza neyin zekatı derseniz işte böyle bir şey. Bakın bunun dille, dinle, ırkla hiçbir ilgisi yok. Bugün tuttuğunuz oruçta, Ramazan ayı geliyor yakında. Cumartesi günü herkes oruçlu olacak. Uçan kuş bile. Tabii sağlığı yerinde olan için ya da inançları olan için söylüyorum bunu. Ama dönüp baktığınızda bu işin namazı niyazı yok efendim. Merhamet çok başka bir şey. Hangi dile, dine, ırka mensup olduğunuzun hiçbir önemi yok. Önemli olan insan olmanın erdemine ulaşmak. İşte bu hanımefendinin baktığınızda farklı bir dile, farklı bir dine, farklı bir şeye mensup bir kadın ama merhameti bana göre dünyada her türlü insanın kimliksizce örnek alacağı bir şey. Hakikaten çok büyük bir şey. Allah herkese böyle insanlarla denk getirsin. İnsanlar şimdi sağlıklı eşlerine bile tahammül edemeyip hala gözleri dışarıda, kadın ya da erkek başka arayışlar içindeyken birazcık yüreğiniz ısınsın istedim. Birazcık kalbiniz ısınsın istedim. Birazcık aşka olan inancınız, merhamete olan inancınız, insanlığın kendi değerlerini kaybettiği bu dönemde insanlığa olan inancımız birazcık yükselsin diye, kendinizi iyi hissedin diye bunu koymak istedim. Ama ben kendimde şunu biliyorum ki böyle bir babanın yıllardır bakan bir annem olduğu için ben Allah korusun birlikte olduğum insanın başına asla böyle bir şey gelsin istemem. Asla böyle kimsenin eline kimseye Allah muhtaç etmesin. Ama ilişki ve evlilik böyle bir şey. Yarın ne yaşayacağınız hiç belli değil. Yarın neyle karşılaşacağınız belli değil. Sizin için de karşı taraf için de geçerli. Ama emin olun ben de sevdiğim insana sırtımı dönmezdim. Kendimi de çok iyi tanıyorum. Ben boyundan aşağısı felç kalan köpeğimin dahi uyutulmasını istediklerinde ona bir buçuk yıl boyunca altmış kilometre yol yapıp her gün gidiş geliş yüz kilometreydi. Gidip köpeğimin bütün bakımlarını ve tedavisini yaptırıp özel hayatımı sonlandırıp tamamen ona odaklanmıştım. Çünkü bu dünyaya gelme sebebimiz yiyip içip gezip tozmak değil sevgili izleyiciler. Bu dünyaya gelme sebeplerimizden en önemli sebepler amaçla aracı karıştırmamak. Yemek içmek temel ihtiyaç. Hayatta kalabilmemiz için uyku, Temel ihtiyaç. Ama en önemli şey insan olmanın erdemine ulaşmak için önümüze çıkan bazı şeyleri merhametle, sevgiyle çözümlemek, bazı fırsatları değerlendirmek. Belki de hayatınızda çok daha yaşayacağınız güzel şeylerin öncesinde tutulan sınavları iyi geçebilmek. Çünkü sınavlarına iyi hazırlananlar bu hayatta her zaman için ayakta dimdik durur. Diyeceksiniz ki iyilerin sınavı zor mu? Evet, kötü olmak çok kolay. Giderken bir canlıya zarar vermek çok kolay. Önemli olan bu kadar kirlilik içerisinde beyazda kalmak. Ama emin olun ki her filmin sonunda kötüler kazanır gibi görülse de senaryonun finalinde iyiler her zaman için iyi hak ederler ve güzellik onları bulur diyoruz. Ve şimdi bu kadar güzel şeyden sonra üzgünüm <laughs> karşınıza böyle bir video ile geldiğim için ama finali Benekli Fato ile yapıyoruz. Buyurun bakalım kimmiş bu? Efendim şimdi ben de baktığımda dedim ki aa Cadılar Bayramı mı var dedim, yani kendi kendime bunu ilk izlediğim zaman. Ay dedim ki aa ne zaman dedim oldu bu Cadılar Bayramı dedim, bizim haberimiz yok. Hayır, Cadılar Bayramı falan değil. Bildiğiniz her zamanki gibi bizim çılgın Fatomuz, çılgın e, yıldızımız yüzüne benekler yaparak böyle sahneye çıkmış. Şimdi bakın sesine diyeceğim bir şey yok. Yani evet, sesi güzel mi? Güzel. Geçtiğimiz günlerde Tanyeli'nin e, yardım gecesinde gittiğimizde de dinledik. Canlı performansı gerçekten çok iyi. Şarkıları derseniz bana göre son zamanlarda hiç iyi ürettiği bir şey yok. Hepsi de e, geçmişin ekmeğini yiyor. Ne oldu bu bestecilere bilmiyorum ama eskiden ne güzel şarkılar olurdu. Dinlerken sizi alıp bir yere götürürdü. Duyguyu çok yoğun yaşardınız. Şimdiki şarkılarda vurdulu kırdılı, seks ve cinsellik üzerine, küfür üzerine kurulu. O yüzden aynı duyguyu vermese de yine de işte eski şarkıların yarattığı şeyle devam ediyoruz. Şimdi Yıldız Tilbe'yi ben sahnede böyle görsem, ya şimdi insan da sahnede baktığı zaman sanatçının yüzüne de bakmak istiyor. Yani Allah aşkına bu nedir ya? Korku filmi gibi gerçekten. Şimdi bak ben ne beden üzerinden yapıyorum bu yorumu ne de başka bir şey. Ama hani böyle de çıkmazsın ya hakikaten. Yani çılgınlık dedik, delilik dedik. Geçenlerde biliyorsunuz öyle bir kıyafetle çıktı ki yani iç çamaşırları tamamen ortadaydı. Hani biz burada diğerlerini iç çamaşırıyla vuruyoruz, kıyafetiyle vuruyoruz ama konu yıldız olunca delidir, ne yapsa yeridir diyoruz. Hani akıllı olup da dünyanın kahrını çekeceğime aman deli olayım dünya benim kahrını çeksin diye bir formül bulmuş kendisine. O formülle devam ediyor. Ama ben açıkçası sahnede yüzü bu şekilde boyanmış bir kadını dinlemeye de tahammül edemiyorum. Benim için görselde gördüğüm kadın da önemli. Bakın güzellik kavramından bahsetmiyorum. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her kul çok güzel. Kul kendini çirkinleştiriyor. Ya kalbi yüzüne yansıyor. Gönül gözü açık insanlar kalbi çirkin insanı görebiliyorlar. İstediğiniz kadar makyaj yapın, estetik operasyonlar yapın, ne yaparsanız yapın. Kalbiniz kötüyse yüzünüze yansıyor. Bu onu söyleyeyim size.
O yüzden Yıldız Tilbe'de baktığınız zaman e, yüzündeki yanıkları ben gördüm. Aslında geçmişti burada demişler de yüzündeki yanıkları kapatmak için yaptı diye. Hayır, hiç alakası yok. Yakın bir zamanda da gördüm. İnsanlar yüzlerindeki çok derin yaraları bile makyajla kapatıyor. O kendini gündemde olsun, gündem oluştursun, haber olsun diye böyle bir şey yapmış. Ki nitekim dediği de oldu. Kendini de haber yaptırdı. Ama Yıldız Tilbe birazcık daha hakikaten saçını başına da bir özen göster ya. Ben de sahnede çok özür diliyorum ama bana yani sahnede bana çok böyle şey geliyor, bakımsız. Çok böyle o saçlar böyle yağlı bağlı, çok pasaklı görünen bir hali var. Bu da beni izleyici olarak rahatsız ediyor. O yüzden de keşke biraz daha özen gösterse. Hani böyle Cadılar Bayramı'ndan çıkmış kostüm partisi gibi bir haldeydi. Çok beğenmedim. Yıldız bizimle değilsin. Ama tabii ki seni sevenler seviyor. Kimsenin senin sanatınla ilgili bir şey söylediği bir şey yok. Ama her şeyi deliliğe vurup da insanların da göz zevkini bozmaya gerek yok diyorum ben. Efendim konularımızın tabii ki sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola. Sizi çok seviyoruz. Biz yine yarın bu saatte üzümlü keklerim karşınızda olacak. Olacağız. Ekip arkadaşlarım ve ben hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Hoşçakalın.